Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni muhteşem bir paylaşımını, muhteşem bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun Bodrum tatilinden paylaştığı muhteşem, en özel, en muhteşem karelerini, en özel videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.